FETÖ'cüler e, bu ülkede e, milyonlarca gencin sorularını çaldılar ve son derece liyakatli, çalışan, hak eden çocuklarımız yerine üniversitelere kendi yurtlarında beyinleri yıkanmış kişileri, gençleri koydular. Sonra devlet darbesiyle bu ülkeyi yıkmaya çalıştılar. Şimdi Harbiye'ye girmeye çalışan subayların nasıl elendiğini düşün FETÖ'cüler tarafından. Atatürkçü, yurtsever, dürüst, düzgün, çalışan çocukların istikbali çalındı bu ülkede. Hem de bir değil, iki değil, üç değil, milyonlarca çocuğun istikbalini çalanlar benim kitabımı çalmaz mı? Çünkü kimdir Elif Şafak baktığında? Elif Şafak'ın tek intihali benim kitabım değil. Elif Şafak'ın bütün kitaplarında başka yazarlardan intihaller var. E, Fransızların çok iyi bir deyimi vardır. Balığı suda boğmak diye. Alıyor bir şeyi, ondan sonra allıyor, pulluyor, kelime çokluğunda e, çoğaltıyor, ço- çoğaltıyor. Çoğaltınca o çokluk içerisinde asıl olan görünmez sanıyor. Bir, ben niçin bu kadar geciktim mesela? Sinek Sarayı'nı aslında Bit Palas'ın Sinek Sarayı'ndan intihal olduğunu e, niye daha önce fark etmedim? Bir, evrenin bir dengesi vardır. Eğer ben bu intihali Elif Şafak'ın benim yazdığım Sinek Sarayı romanından on yıl sonra çalıp, birebir çalıp beş katlı Sinek Sarayı apartmanımın yanına beş kata, kaçak kat dikip e, beş kahramanımı ona çıkartıp böyle balığı suda boğmaya çalışaraktan bütün kurgumu, örgümü, mimarimi, mesle koyduğum meslekleri vesaire çalmasını görseydim e, hemen dava açardım. Ama evrenin dengesi benim o kitabı okumamı, görmemi, hatta yapılan uyarıları unutmamı sağladı o sırada. Neden? Çünkü hak dediğiniz şey eğer, şey eğer hak edilse gerçekten bir e, bir şey, o hak siz onu sizden onu çalsalar bile, sizden sizden onu uzaklaştırsalar, yeseler bile bir gün gelir gerçeğin ortaya çıkması gibi er geç elinize eski bir eldiven gibi geçer. Ben o zaman açsaydım bu davayı, hakimler FETÖ'cüydü. Devlet FETÖ'cülerin elindeydi. Bütün aparat onların elindeydi. Ben bu davayı kazanamazdım FETÖ'cülere karşı. Elif Şafak dediğiniz nedir çünkü? Bakın Elif Şafak o romanı ne zaman yazmıştır? Eyüp Can'la evlendikten hemen önce mi? Flört mü ediyorlardı? Sonra mı? Tarihleri çok iyi söyleyemem. O sırada Eyüp Can e, Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni, kocası, düşünün. Ben bu davayı asla kazanamazdım. Çünkü Eyüp Can böyle şişiriliyordu. Prens, prens, FETÖ'nün prensi olarak. Doğan grubu dediğin zaten, Doğan grubun dediğin FETÖ'lere teslim olmuştu o sırada. O yüzden Eyüp Can'ı getirdiler genel yayın yönetmenliğine. Ee, Elif Şafak'ın bütün hayatı bir oportunist, oportunist yaşam biçimi. Nerede çıkarı varsa onun yanına hemen. O Mevlana kitabını kim yazdırdı zannediyorsun? FETÖ'nün siparişidir o. Zavallı Mevlana'ya o dönemde olmayan dört yüz yıl sonra e, topraklarımıza gelen patlıcan, biber, salatalık yedirdi bu kadın yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benden sonra önemli olan e, şu. Bu davanın açılması benim iki dostumun, tam olarak isimlerini de söyleyebilirim. E, Profesör Doktor Füsun Özmen ve Profesör Doktor Mahir Özmen'in iki kitabı okumasıyla başladı. Onlar uyardı beni. Onlar uyarınca işte o sırada hani derler ya doğru yer doğru zaman. Demek doğru yer doğru zaman şimdiymiş. Onlar uyarıp da kitabı okuyunca yani kanım beynime sıçradı. Her şeyimi çalmış. Karakterlerimi çalmış, kurgumu çalmış, örgümü çalmış. Her şeyimi, her şeyimi çalmış. İsmini bile bu kadar olur. Bu kadar olur. Zaten şey İngilizcesi mesela e, Free e, Palace, e, sine, e, şey e, e, Pire Palace. Ben de şimdi artık diyorum ki siz bitlilere, e, <laughs> pirelilere itibar etmeyin. Bunun aslı Sinek Sarayı'dır. Sinek Sarayı'nın da çok güzel bir anlatımı vardır kitabın içerisinde. Sinek Sarayı bilinen bir şey değildir. Trakya köylerinde bulunur. Ee, dolayısıyla şimdi yani right time, right place, doğru yer, doğru zaman dedikleri şimdiymiş ve o benim kaybettiğim yenen hakkım geldi, bir eski eldiven gibi elime geçirildi. Ben arkasında kimse olmayan bir insanım. Ben arkamda şu anda Kırmızı Kedi, e, Cumhuriyet ve okurlarından başka ki yani e, biz e, kellesini dürüstlük ve düzgünlük yoluna koymuş, namusa koymuş insanlarız. Sizler varsınız benim arkamda. Okurlarım başımın tacı, Cumhuriyet okurları, Kırmızı Kedi okurları, siz dostlarım Kırmızı Kedi ve sen. Yani e, onun arkasında koca bir ordu var. Bütün dünyada. O televizyon programları e, FETÖ tarafından finanse ediliyor. Bunlar neler yaptılar Türkiye'ye ya? Bunlar çocukların istikbalini çaldılar. E, kozmik e, bilgileri çaldılar. Her şeyimizi sattılar. Adnancılarla kan ticareti yaptılar. Elif Şafak tabii ki namuslu olamaz. Namuslu olamaz Elif Şafak. İranlı bir yazar da bugün işte e, Bahnu Avar yazmış. İranlı bir yazarın da e, kitabını çalmış, bir kitabı da. Tek bir kitabını okudum. O da evvelki sene bu davayı açarken Bit, Bit Palas olduğu için ötekileri bilmiyorum. Şimdi dikkat etsin çünkü beni anladığım kadarıyla çok beğeniyor, çok özeniyor. Ee, başka kitaplara da bir göz atacağım. Yani orada da bulacağım intiharlerin peşinde düşeceğimden hiç hiç kuşkusu, kuşkusu olmasın. Ee, Yüzde beş oranına gelince şeyin, mahkemenin verdiği olay şöyle. Bilir kişiye şimdi e, çamur atıyorlar. Bilir kişi efendim e, son derece tartışmalı tartışmalı. Tabii sizin işinize kararlar alınca FETÖ iyiydi değil mi? Şimdi düzgün yargıçlar düzgün bir kişi. Bir kere bilir kişi bir kişi değil, üç kişi. İkincisi kim olduklarını ben de bilmiyorum. Ee, ama o kadar yani başlangıçta acaba kimler eyvah falan diye hepimiz yani bilirkişi raporunu heyecanla bekliyorduk. Ama e, bilirkişi o kadar titiz bir çalışmayla kırk sekiz sayfa yazmış yani kırk sekiz sayfa e, intihal bulmuş. Benim bulmadığım intihalleri de bulmuş. Çünkü ben sinirleniyordum birkaç günde yani e, karşılaştırmayı yaptım. Oturmuşlar titiz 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 çalışmışlar ve hep birlikte bir karar verdiler. Şimdi e, ona laf atıyorlar ama o bilirkişi eskiden açsaydı bu davayı onların bilirkişisi olurdu. Hani o soruları çalanların bilirkişisi. Anlatabiliyor muyum? Dürüst bir bilirkişi heyeti, bir kişi değil çünkü üç kişi, dürüst bir mahkeme heyeti bana onca yıldır çalınan, arkasında kimse olmayan, küçücük yayın evlerinde basılan ama doksandan beri, zaten bugün bir tweet attım, doksan model yollara ve yıllara, intihallere dayanıklıdır. Yani e, hala satan en güzel romanımı geri verdiler. E, İnşallah temyiz süreci de e, çabucak biter ve e, kesin zaferle sonuçlanır bu iş. Yüzde beşe gelince, şimdi e, kitap evlerine, yayın, yayın, yayın evlerine çok zarar vermek istemiyorlar maddi anlamda. Yani o çıkardıkları şeyde biz de itiraz ettik mesela bilirkişi raporuna, dedik ki şahane bir rapor hazırlamışlar ama bu kırk sekiz sayfa çıkartılan e, intihalin karşılığı yüzde beşten çok daha fazla. En az yüzde elli olmalıydı. Çünkü beş kata beş kaçak kat çıkmış ya. Fakat yayın evlerine çok fazla zarar vermek istemiyorlar maddi anlamda. O yüzden zaten bizim derdimiz de para değil. Önemli olan intihal e, olgusunun e, tamamen kabul görmüş ve e, kazanmış olma. E, benim kapıcı, o, o çok da e, tatlı bir hikaye. Benim kapıcım cüce e, anne. Ondan sonra çocuk dev boyutlarda bir Mongol. E, yani Mongol, Mongol hastalığından mustarip bir çocuk. Devasa bir çocuk şey. Bir de görünmeyen bir baba var. Aynı e, anne baba, görünmeyen baba onda da var. Ama bu sefer benim cüce, cüce kapıcı kocaman devasa olmuş. Çocuk da minicik olmuş. Yani böyle anlatabiliyor muyum? Takla attırmak derler ya. Çok güzel takla attırıyorsun ya Elif Şafak. Ben de sana takla attıracağım. Ben de sana takla attıracağım. Ee, bilirkişi raporunun bazı şey, bölümlerini almış. Sen bilirkişi raporunu görsen zaten. Bilirkişi <laughs> raporu dediğim gibi yani elli sayfa falan. Şu ana kadar pek çok bilimsel eser, Sınai eser hakkında e, intihal kararları verildi. Çünkü onları saptamak çok kolay. Uygulamalar var. Yani bilimin çok fazla takla attıramıyorsunuz bir formüle yani. E, ne bileyim e, bir x'i büyütemiyorsunuz, küçültemiyorsunuz falan. Aa, e, fakat edebi eserlerde, edebi eserlerde bir ilke, sanırım bir ilke, iddia etmiyorum bunu ama daha önce edebi bir eserde intihale, intihal kararı çıkmadı. İşte o anlamda çok önemli. E, boş ver yüzde beş olsun, yüzde yedi olsun. Önemli olan intihal kararının çıkmış olmalı ve benim hakkımın yendiğine karar verilmiş olmalı. Biz işin parasından çok maneviyatındayız.